Aferin lan Tapir. Vallahi daha ilk günden gözüme girdin ha, bravo.
Yalnız buralarda bana tapir mapir demezsen sevinirim.
Niye lan?
Ya Jülide bilmiyor ya, beni yarım elma olarak biliyor.
Ha. Şimdi Jülide seni elma olarak mı görüyor? Elma mı zannediyor seni yani? Tam olarak anlamadım ki.
Evet.
Seni elmaya benzetiyor o zaman.
Evet.
Bu ne oğlum ya? Bu salak şeyi niye taktın lan?
E Jülide görürse tanımasını istiyorum. Bu arada yanında çırak olduğumu söylemeyeceksin değil mi ona?
Tamam tamam söylemem, merak etme. Şimdi git yarın erkenden dükkanı aç. Sakın geç kalma. En kızdığım şey. Dur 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 dur.
Kubat'ım.
Gel gel Nihale gel gel. Bak seni yeni çırakla tanıştırayım. Benim çırak Tapir.
Yeni çırak mı?
He, ne bakıyorsun oğlum? Öpsene yengenin elini lan kelaynak.
Armudun iyisini ayılar yer misali. Bu ne güzellik.
Allah'ım Allah'ım teşekkür ederim.
Hıs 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 hıs. Gir kız içeri, gir kız içeri.
Ay kıskandın mı cicim?
La oğlum git yarın da dükkanı erkenden aç. Git yürü.
Hem öp diyorsun hem kıskanıyorsun. Anlamadım ki ben bu işi.
Öpüp başa koy dedim sana. Yumul demedim. Sen ne yapıyorsun? Yumuluyorsun.
Öpüp başına koymak mı sebep? Anam Jülide entry oldu.
He, Jülide ne haber kız? Nereye böyle?
Ah, Kubat, ya annemle sirtaki yaptık da tabak çanak kırdık. Ay, alışverişe gidiyorum şimdi.
He iyi.
<laughs> Aa, Nihale, sakal mı bıraktın kız?
Ya sen de var ya, bazen böyle şakalar yapıyorsun ha. Ne Nihalesi? Benim yeni çırak, tanıştırayım.
Öyle mi? Ee, pek yeniye benzemiyor ama neyse.
<laughs> Ya yeni derken ikinci el kullanılmış, sahibinden çok kullanılmış. Şş, yardım et bakayım lan Jülide ablana. Hadi bakayım yardım et.
Ay ciddi misin ya? Çok makbule geçer zira yemeklik alışverişim de vardı.
Ne demek ya, tabii ki ciddiyim. Yardım et oğlum Jülide ablana. Yalnız dikkat et, tabağı çanağı kaşığı kırma. Hadi bakayım.
Oldu. Ben önden gideyim, ufaklık arkamdan gelsin. Nihale'ye selamlar.
Tamam merak etme, çırağı gönderiyorum. Hadi bakayım.
Ama abi.
Hadi hadi.
Aa,
Hadi oğlum yardımcı ol. Sevaptır. <laughs> Manyak. Anam. Aa bak sofrayı da hazırlamamış ya. Nihale ben var ya, şimdi senin burnunu koparsam, ensene yapıştırsam, yerlerde tekmelesem, cezamda yarı yarıya indirim yaparlar ha.
Hı hı, cezada yarı yarıya indirim yaparlar da Kubat'ım. Ne bileyim senin beni dövmeye halin yoktur, mecalin yoktur diye ben de yemek falan yapmadım yani.
He, yanlış düşünmüşsün ama bir şekilde doğru sonuca varmışsın yani.
Aa, ne gibi doğru sonuç?
Yani Nihale bak şurada yanılıyorsun. Senin dövecek mecalim var çok şükür ama dövmeyeceğim.
Ay çok şükür.
Ay,
E, de Allah'ım Allah'ım. E şimdi ben, sen beni niye dövmüyorsun ki? Bak aklıma takıldı yani. Niye dövmüyorsun? Ne oldu?
Ya senin bu yaptığın katliama karşılık daha afilli bir şey olsun istiyorum. Öyle yalap şap olmasın, geçiştirmeyeyim yani.
Hay afilli derken yani Kubat'ım.
Ne bileyim ben, böyle daha eğlenceli, daha organize, daha sansasyonel, daha merserize bir şey olsun istiyorum mesela.
Yapma ya. Kim bilir ne manyaklıklar düşünüyorsun gene.
He, düşünüyorum vallahi Nihale. Henüz bulmuş değilim ama hiç merak etme. Bize yakışan bir manyaklık nihayetinde bulurum ben.
Ya ya ne güzel. Tamam.
Ay.
Aydın'ın Efelerinden sonra Gıydırnağ'ın ötlekleri de Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başardı sayın seyirciler.
Aa bak dünyada neler oluyor ha bak.
Allah'ım Allah'ım ya.
Dün gece belediye meydanına toplanan beş bin gıydırnaklı ödlek yedi saat boyunca birbirini korkutarak erişilmesi zor bir başarıya imza attılar.
Yapma ya. Allah'ım Allah'ım ya. İnsanların böyle işi gücü yok. Bunlarla mı uğraşıyorlar Kubat'ım?
Ya ne var, adamlar ne güzel rekoru kırmış işte ya. Daha ne yapsınlar, helal olsun. Aha. Ana buldum vallahi buldum ya Nihale. Sana ne yapacağımı buldum ben. <laughs>
Korkutacak mısın sen şimdi beni?
Yok kız, ne korkutması. Rekor kıracaksak daha orijinal, daha özgün olmamız lazım bizim.
Rekor mu kıracağız biz seninle?
He, beğenemedin mi?
E ne, ne rekoruymuş bu?
Sence? <laughs>
Ha, tamam o zaman oldu. Ocakta yemeğim var, bana müsaade. Sen izle televizyonunu, kur hayallerini, kur rekorlarını. Ben gidiyorum, mutfaktayım. Bir daha da geri gelmeyeceğim.
Korkma kız korkma, hemen rekor kıracak halimiz yok ya. Önce biraz hazırlamam lazım. Sen de bana yardım etmen lazım.
Tamam o zaman sen hazırlığını yap. Aman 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 bana seslenme. Ben oradayım, tamam mı?
Tamam, sen de orada çalış, başla çalışmalara.
Tamam, tamam.
Ulan! Anam ne kadar ateş ettin, her yerim ağrıyor ya. İyileşince başlayayım bari.
Bu ne lan? Allah Allah.
Now, you will be witness to an incredible record attempt for Guinness Book. We are with Turkish family in Istanbul. Let's see.
Ay inanamıyorum Kubat. Meşhur mu olduk biz, kamerada gelmiş. Ay tüm sevenlerime sevgiler.
He, buradan bütün Güneş ailesine sevgiler, saygılar gönderiyorum. Güneşli güzel günler diliyorum.
Bak Nihale, bu rekoru kırmamız için sadece benim çabalamam yetmiyor. Senin de dayanman lazım, çabalaman lazım.
Çabalamak derken neyi kastediyorsun?
Ya beş saat dayandık mı bizden iyisi yok. Rekoru kırıyoruz. Beş saat dayan kurban olayım.
Beş saat derken Kubat'ım?
Ya eski rekor dört saat elli yedi dakikaymış. Düşün işte beş saat oldu mu köşeyi dönüyoruz ha fıstık gibi.
Ay ne rekoruymuş bu?
Ya ne rekoru olacak? En uzun süre tokat atma rekoru. Eski rekor dört saat elli yedi dakika. Ben şimdi seni beş saat tokatlayacağım. Tokat manyağı yapacağım. Bunlar çekecekler sonra güneşe koyacaklar bizi.
Bir de kameraları çağırmışsın. Elin ayağın kırılsın değil mi Kubat senin?
Çok güzel. Demek ki hazırsın Nihaleciğim. Ya kurban olduğum bak biraz dayanman lazım. Bu rekoru kırmayı gerçekten çok istiyorum. Dünyada zirvede olmak istiyorum. Anladın mı beni? Hadi.
Bu kadar çok istiyorsan ben sana yardımcı olurum yavrum. Selamun aleyküm.
Abim!
Sen çekil bakayım şuradan. Çekil şu tarafa doğru. Çekil şu tarafa doğru. Neydi?
Aslan abi hoş geldin. Bak seni İngiliz arkadaşlarla tanıştırayım. Bunlar İngiliz arkadaşlar.
Neydi senin rekorun birader?
He, benden önceki rekor dört saat elli yedi dakika abi.
Dört saat elli yedi dakika.
He.
Are you ready diyorsun yani. Bro Türkiye, Amparosto Frontino. Hazır mısın yani?
He, hazır mısın derken?
Haydi bismillah. Turkish, Arabic, Müslüm, Arabik, haydi bismillah. Ulan sen, sen benim kardeşimi nasıl olur lan?
Ana, ana.
Ayağa kalk. Ayağa kalk, hazır ol da dur. Köpek! Cüneyt gibi, Kadir gibi.
Vallahi iyi gidiyorsun ha. Bu rekoru kesin kırarsın. Devam.
Osmanlı'dan bu yana. Çek, çek, çek. Çek. Çek.
Aslan abim benim.
Çek.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.